Totem'den herkese merhabalar, herkese iyi sezonlar dileyelim. Sevgili Emre Özcan'la birlikte yine geçen sezon olduğu gibi sizlerle birlikte olacağız tüm sezon boyunca. Malum gördüğünüz üzere Emre şu anda stüdyoda değil. Aslında hemen hemen herkesin tahmin edeceği gibi dün akşam evlerinizde misafir olduğu gibi Emre Özcan Hollanda'da Feyenoord-Fenerbahçe maçının yorumcusuydu. Emre hoş geldin ve ağzına sağlık. Umarız İstanbul'da tur Fenerbahçe'nin olur.
Hoş bulduk abi. Yani umuyoruz öyle olur. Dün çok iyi bir 90 dakika değildi ama en azından ikinci yarıda Fenerbahçe biraz toparladı. Ve yani istediğimiz sonucu almaya bayağı yaklaşmıştık. Şanssız bir gol, kötü bir gol. Yedik uzatma dakikalarının başında.
Emre şimdi tabii biz haftaya daha detaylı konuşacağız. Daha detaylı hem ligi konuşacağız, transferleri konuşacağız, hocaları konuşacağız. Bugün biraz girizgah yapmak istedik. Sağ ol, sen de çok yoğun bir tempodasın orada. Çok yoğun bir fikstürdesin ama biz ilk hafta sizlere olan saygımız, sevgimiz bu programı es geçmek istemedik. Emre de sağ olsun programa katıldı. Çok yoğun tabii. Hollanda'da şu anda uçağa yetişecek. O yüzden bugünkü programı çok fazla uzatmadan girizgahımızı yapmak istedik.
Estağfurullah.
Emre sadece dünkü maçla alakalı şunu da sormak istiyorum sana. Feyenoord'un yeni transferleri oynarken Mourinho çok tercih etmedi. Sen tabii başından sonuna stat'taydın, çıplak gözle izledin, maçı analiz ettin. İlk yarı hiç yoktu tabii Fenerbahçe. Son anda gelen bir pozisyon, offside'la iptal olan bir gol. İkinci yarı değişikliklerle bir agresif Fenerbahçe vardı. Bu açıdan bir Fenerbahçe'yi değerlendirip senden ricam Fenerbahçe'yi haftaya zaten detaylı konuşacağız.
Ya evet abi, yani Feyenoord'un yeni transferlerini hemen oynatması biraz da mecburiyet. Yani Ahmet Hodzic dün maç oynandı. Dünden önceki gün, yani bir gün önce, maçtan bir gün önce takıma katıldı. Son anda ve hızlı bir şekilde maça aldılar. Zaten maçı yetiştirmek için her şeylerini yaptıklarını söylemişti Ahmet Hodzic transferinden hemen sonra. Çünkü yani o olmasa savunma hattında 18 işaretle oynayacaklar ki Ahmet Hocic'in yanındaki Watanabe de bir hafta 10 gün önce transfer oldu Feyenoord'a. Yani yeni oyuncularını mecburiyetten oynatmak durumundaydı Robin. Mourinho'nun biraz daha farklı durumu tabii ki. Nelson Semedo'yu muhtemelen takıma yeni entegre olacağı için işte biraz daha kampı geçe Oğuz Aydın'ı sağ kanat bek olarak görmek istedi diye düşünüyorum ama dediğin gibi ilk yarıda özellikle oyun çok zayıf kaldı. Yani ilk yarının 1-0 bitmesi Yani skor olarak aslında oyuna göre biraz iyi oldu bile diyebiliriz. Fenerbahçe için daha kötüye gidebilirdi işler. Çünkü gerçekten Feyenoord'un net bir üstünlüğü vardı. Fenerbahçe oyun kuramadı. Fenerbahçe baskıyı hiç yapamadı ki yani bu iki konuda iyi olmanız lazım Feyenoord'a karşı. Yani bırakın Feyenoord'u, Şampiyonlar Ligi seviyesinde, Şampiyonlar Ligi'nde eleme maçlarında, hatta grup maçlarında bu iki olguda iyi bir maç geçirmeden oyunu yukarı çıkarmanız herhangi bir rakibe karşı pek mümkün değil. Fenerbahçe karşılayamadı ve oyun kuramadı. Böyle olunca çok top kaybetti. Feyenoord da kaybettiği toplardan sonra kontra presi çok iyi yaptı. Yani baktığın zaman ilk yarıda her şey rakibimizin lehineydi aslında değerlendirince. Ama ikinci yarı itibarıyla Mourinho bir şeyleri değiştirdi. Ben yani maçın ilk yarısının sonunda şunu söyledim. Yani muhtemelen hoca en az bir oyuncu değiştirecektir devrede diye. O kadar kötüydü işler. Hatta iki değişiklik falan bekliyordum ben. Sonra baktık ikinci yarı aynı 11 ile başladı. O zaman da şunu dedim. Yani eğer oyuncu değişmiyorsa ben oyunun tamamen farklılaşmasını beklerim şeklinde. Fenerbahçe o farklılığı verdi. Baskıyı artırdı. Çıkışı en azından uzun bağlantıları daha fazla kullanmaya başladı ve oyunu fizikselleştirerek, yoğunluğu yukarı çıkartarak ikinci yarının başında topa daha fazla sahip oldu. Ve yani tehlike yarattı demeyeyim ama daha çok rakip kaleye doğru gitti. Bunun dışında yani golü bulduk Amrabat'la. Güzel bir goldü. Ama işte yani ondan 3-4 dakika sonra hemen kendi kalemizde golü gördük. Golü atar atmaz hemen Feyenoord reaksiyon gösterdi. Orada belki biraz daha o baskıyı, o yoğunluğu yukarıda tutabilirdik. Mourinho'nun da enteresan hamleleri oldu. Yani ikinci yarının ortalarında, hatta başında diyelim, İrfan Can Kahveci, Jhon Duran değişikliğiyle birlikte Semedo'yu da oynattı ve tamamen net bir 3-5-2'ye döndü. Ama şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin teknik kalite problemleri maçın genelinde biraz Fenerbahçe'nin canını sıktı. O yüzden ikinci maçta arka tarafta ve orta sahada mutlaka daha yüksek oyuncuları oynatması gerekir Jose Mourinho'nun diye düşünüyorum.
Evet, ben de Fenerbahçe'yi maçı kapatırken de golde hem pozisyon hatası, yani ciddi bir pozisyon hatası, orada o kafayı vurdurmamak gerekiyor. O dakikada iki tane uzun savunma oyuncusu varken uzun adamların o kafayı vurdurmaması gerekiyor.
Tabii.
Hadi vurdurdu. Yani İrfan da o golü yememeli. Çok basit bir gol yedi. Ben neden İrfan'ı tercih edip Livakovic'e bu kadar arka plana atıldığını anlamış değilim. Muhtemelen rövanşta da bence oynamayacaktır diye tahmin ediyorum İrfan kalede. Bence yanlış bir tercih olduğunu düşünüyorum deyip hemen Geçelim ve hatırlatmayı da yapalım. Fenerbahçe, Başakşehir ve Beşiktaş'ın bu hafta maçları Avrupa mesaisinden dolayı olmayacağını da söylemiş olalım. Cuma günü sezon, yani bugün Perşembe gündeyiz. Yarın Süper Lig sezonu Gaziantep Galatasaray maçıyla başlıyor. Son şampiyon Galatasaray'da Osimhen gerçekten çok büyük bir iş, çok büyük bir transfer. Hafta detaylarını Emre ile konuşuruz. Sané çok büyük bir transfer, çok büyük bir iş. Bir parantez, Galatasaray kalecisini bekliyor. Bana göre de olmazsa olmaz sağ bekini mutlaka halletmesi gerekiyor deyip Emre'ye pası atayım ben. Galatasaray'la ilgili gelenler gidenler de ekranlara geldi.
Ya Galatasaray'da abi her şey hazır gibi. Her şey hazır gibi derken yani her şey en azından belli gibi. Hazırdan kastım tabii ki ilk 11 tamam anlamında değil ama işte kaleci hamle. Bir de artık yani Galatasaray'ın bence derinlik artırıcı oyunculara ihtiyacı var. Onun dışında bir sağ bek eksik denebilir. İşte bir orta saha eksik denebilir ama orta saha bence Lemina Torreira sezonu başlayacak ve Yunus ve Leroy Sané'den birinin 10 numara oynadığı maçlar olacak. Bu üçlünün rotasyona girdiği. Böyle bir ortamda bir orta saha oyuncusu daha tabii ki safkan bir orta saha daha gerekebilir ama inanılmaz bir gereklilik mi? Bence değil. Stoper oynayabilen bir sağ bek olduğu söyleniyor. Carlos Cuesta ile Galatasaray maalesef şimdi ondan kurtulmaya çalışıyor ve Cuesta önümüzdeki hafta içerisinde takımdan ayrılacak gibi gözüküyor. O nedenle işte iki pozisyonu yedekleyebilen bir oyuncu Galatasaray'ın elini gerçekten rahatlatabilir ciddi anlamda. Ama dediğim gibi bu oyun bence net 11'e gelebilir ama 11'in net ihtiyacı mı dersen o konuda bile tartışabiliriz seninle.
Evet.
O yüzden Galatasaray geçtiğimiz sezonu bitiren 11'ini çok fazla değiştirmeden küçük eklemelerle işte Leroy Sané hamlesi, derinlik arttırıcılarla sezona girme çabası içerisinde ben bunun olumlu olduğunu düşünüyorum. Bunun sezon başında da fark yaratacağını düşünüyorum. Ama tabii ki Şampiyonlar Ligi başladıktan sonra Galatasaray için işler zorlaşacak. Şampiyonlar Ligi'nin örseleyiciliği bu sezon ligde özellikle ilk yarıda daha farklı sonuçlar, daha geçtiğimiz sezonlardan daha kötü sonuçlar getirebilir. Bunu da anlayışla karşılamak lazım. Bak şimdiden söylüyorum abi bunu. Bunu anlayışla karşılamak lazım. Çünkü 8 tane Şampiyonlar Ligi maçı önü sonu bir 15 maç Galatasaray'ın konsantrasyon, yorgunluk yani fiziksel ve mental yorgunlukla mücadele edeceği bir durum ortaya çıkacak.
Galatasaray'ı kapatırken Emre ben de çok kısa şunu ekleyeyim. Okan Buruk son yılların şampiyon apoletli hocası. Galatasaray son yılların şampiyon takımı ama Avrupa'da yok. Galatasaray Avrupa'da maalesef çok kötü bir çizelgesi var Okan Buruk'un ve 75 milyon euroluk dünya yıldızı ile beraber bu sezon beklenti Galatasaray'dan Avrupa'da muhakkak başarı, muhakkak Şampiyonlar Ligi'nde yola devam etmek yönünde olacak ki aksi bir sonuç kötü bir tabloyu da ortaya çıkartabilir. Senin de söylediğin gibi ligde tolere edebilir maçlar olabilir. Lig maratonu çok uzun ama Avrupa için Galatasaray bu sene olmazsa olmaz ki Galatasaray için her zaman Avrupa olmazsa olmaz. Geçen seneki, ondan önceki seneki o kötü tabloyu muhakkak değiştirmek zorunda Okan Buruk ve öğrencileri deyip Emre sona şöyle geleyim. Trabzon'u, diğer takımları hepsini bu hafta izleyeceğiz. Haftaya konuşuruz. Sadece izlediğimiz Beşiktaş olduğu için Beşiktaş'ı izledik. Maalesef de kötü izledik. Kötü bir tabloyla izledik. Beşiktaş'ta sana çok kısa sorayım. Bu akşam da maçları var. Başakşehir'e, Beşiktaş'a başarılar. Beşiktaş'ta da yani kötünün de kötüsü bir tabloyla başladı deyip sana pası atayım.
Evet, yani Beşiktaş'ta işler hakikaten çok kötü. Yani tabii bu program yayınlandığında maç oynanmış olacak mı bilmiyorum.
Hı hı.
Maça yetişecek mi?
Oynamış olacak muhtemelen.
Maçtan oynanmış olacak değil mi? Muhtemelen. Bak şunu söyleyeyim. Yani Beşiktaş çok rahat kazanabilir tabii ki St. Patrick'e karşı. Ama ben özellikle bu maçın, deplasmandaki maçın zorlu geçmesini bekliyorum. St. Patrick'sin Başakşehir'le maçlarını izledim geçtiğimiz sezon. 0-0 berabere biten iç sahadaki maçlarını izledim. Ya Başakşehir'e hakikaten sahayı dar ettikleri anlar var. Yani bu kadar sorunlu bir Beşiktaş'ın sıkıntı yaşama ihtimali de çok yüksek gibi geliyor bana St. Patrick's deplasmanında ki yani inanılmaz bir bütçe, inanılmaz bir güç. Ama işte o güç farkı kompakt oynamaya çalışan bir sistemle çok azalabiliyor. O yüzden umarım siyah beyazlar için iyi bir maç olur, iyi bir sonuç olur. İç sahadaki maça, İstanbul'daki maça olabildiğince iyi bir sonuçla döneriz. Ama yani işler şu anda o kadar kötü gidiyor ki arada bu kadar büyük kadro kalitesi farkı varken ben St. Patrick's maçının zor olabileceğini söylüyorum burada. Yani işler o kadar kötü durumda şu anda siyah beyazlar açısından.
Hı hı.
Bunu nasıl çevirecekler tersine? Gerçekten net bir reçete yok abi. Yani teknik adam değişikliği deniyor bir haftadır.
Doğru, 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 doğru.
Olur mu? Ama Beşiktaş'ın şu anda hala çok ciddi oyuncu ihtiyacı devam ediyor.
Evet, ben bu arada bir düzeltme yapayım, özür dilerim. Saate baktım maçın. Çok büyük olasılıkla Emre, çok maça 5-6 saat kala yayınımız Totem kanalında olacak değerli izleyenler. Yani maç öncesinde izlenebilir.
Öyle mi?
Onu da hatırlatmış olayım. 2 hafta önceki programda da Emre ile zaten Beşiktaş'ın aslındaki Eylül-Ekim ayında bu hocayla mı olacak olmayacak mı? Şu periyot belirlenecek demiştik ki o periyot iyiye gitmiyor. Yani Allah korusun bir Avrupa defteri kapanırsa ben muhtemelen Solskjaer defterinin de kapanacağını açıkçası düşünüyorum. Bak, umarım Avrupa'daki serüven bitmez. Tüm takımlar Avrupa'da yoluna devam eder. Emre'yi uçağa yetiştireceğiz. Sezonu açtık. Affınıza sığınıyoruz Emre. Hollanda'da dün tekrar hatırlatalım, program sonunda, program başında söylemiştim. Feyenoord Fenerbahçe maçının yorumcusuydu. Orkun'un da ağzına sağlık. Senin de ağzına sağlık. Güzel bir 90 dakika ve maç önü oldu Emre. Umarız İstanbul'da her şey lehimize olur. Haftaya da burada kısmetse Emre ile beraber Süper Lig'in ikinci haftasında daha geniş bir programda, hocaları da konuştuğumuz bir programda sizlerle beraber olacağız. Emre, iyi yolculuklar. Çok teşekkür ederim sana şimdiden.
Ben teşekkür ederim abi. Size de kolay gelsin diyorum. Zaten işte inşallah önümüzdeki haftadan itibaren beraberiz.
Haftaya beraberiz. Evet, tüm herkese iyi bir sezon diliyoruz. Sağlıkla, güzel, keyifli bir Süper Lig sezonunu yaşamak dileğiyle. Hatırlatmamızı sona bıraktım. Nesine ile ilgili bir hatırlatma yapalım. Hatırlarsanız geçen sezon Süper Lig'in resmi bahis sponsoruydu ve ikinci, üçüncü lig isim sponsoruydu. Bu sene birinci ligde buna resmi bahis sponsoru olarak eklendi. Program içerisinde sezon boyunca sürprizlerimiz olacak deyip haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.